Merhaba sevgili arkadaşlar. Karekök Yayınları'nın e, yeni nesil anlam sorularını çözelim bu videomuzda da. Buradan da çok soru gelebilir ihtimaline karşılık bu yeni nesil anlam sorusunda nasıl bir bakış açısı göstermemiz gerekiyor, nasıl yaklaşmamız gerekiyor, biraz onlar üzerine konuşalım arkadaşlar. Birinci soru çok çıkan bir soru sevgili arkadaşlar. <clears throat> Son iki yıldır da karşımıza geliyor, hatta belki üç yıldır. Burada nasıl yaklaşıyoruz? üç seçenekli verilmiş size burada. üç tane boşluk doldurmanız istenmiş. Bazen bu genelde iki olarak sorulabilir. Burada arkadaşlar yerleştirme metodunu kullanıyoruz. En uygun olanı seçip ona göre devam ediyoruz. Eleştirmenlik biraz da duyarsız olmayı zorunlu kılar. Olabilir. Güçleştirir. Olmaz. Ortaya çıkarır. Belki. Belki. Gerektirir. Olabilir. Besler. Hı, olabilir. Duyarsız olmayı besler. Olabilir diyelim. Gerektirir varken ben besleri seçmem mesela. Şimdi burada ilk yakın gelen, en yakın, en kesin gelen A ve D seçeneği oldu. Bunun üzerine ilerlememiz gerekiyor. Eleştirmen ortaya koyduğu sanata gelen eleştirilere çoğu zaman göz yumacak, kulak tıkayacak. Göz yummak burada eksik kaldı biraz. Göz yummak biraz daha görmezden gelmek. Aslında eleştiri duymazdan gelmek daha mantıklıdır ama yine de sonuna doğru bir gidelim sevgili arkadaşlar. Kimi zaman da bu eleştiriler doğrultusunda sanatını savunacak, sanatını sorgulayacak. Birine göz yumup birine savunmak mantıklı gelmedi ama sorgulamak kişisel gelişim anlamında mantıklı geldi. O zaman cevap şıkkı D seçeneği olabilir arkadaşlar. Böylece diyor, bak zaten devam ediyor. Böylece eleştirmen sanat çizgisini hem ilerletecek hem de dengede tutacak. O zaman dengede tutmak için göz yumdum, savundum, dengede politikası olmadı. Bazılarına kulak tıkadım, bazılarına ne yaptım? Sorguladım. O zaman cevabım ne olur arkadaşlar? D seçeneği olur. Burada dikkat etmemiz gereken şey budur arkadaşlar. <clears throat> Adam akıllı sözcüğünün yerine hangisi getirilemez diye soruyor sevgili arkadaşlar. Doğrudan metni oku. Dahası iyisini kötüsünden ayırmak. Adam akıllı güçleşti. Büsbütün güçleşti. Olabilir. İyiden iyiye güçleşti. Olabilir. Bir hayli güçleşti. Olabilir. Bir daha diyorum. Enikonu ile baştan başa arasında geldin gittin. Fakat zaten bu soru sırf enikonun anlamı için sorulmuş bir soru sevgili arkadaşlar. Bugüne kadar öğrenemediysek bugün öğrenelim. Enikonu eşittir iyiden iyiye demek. Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünü açsan baksan enikonu eşittir iyiden iyiye. Yani bir hayli anlamı aynı anlamı veriyor. O yüzden sevgili arkadaşlar baştan başa güçleşti gibi bir şey kullanım buraya uymaz. Enikonun anlamını bilmesen dahi baştan başanın anlamı buraya oturmadığı için cevabı B seçeneği vermişsindir diye umut ediyorum.
Güzel bir soru sevgili arkadaşlar. Son zamanlarda sıklıkla sorulan iki parçayla ilgili bir soru sevgili arkadaşlar. İki parçanın birbiriyle olan ilişkisi. Ya burada sevgili arkadaşlar bu tarz sorularda dikkat edin. Genelde amaç sonuç, neden sonuç, koşula bağlılık gibi ifadeler cevap olarak çıkar. Genel anlamda böyle çıkar. Neden sevgili arkadaşlar? Neden? Ee, şundan kaynaklı olarak önceden dümdüz soruyorlardı bunu. Aşağıdakilerden hangisinde neden sonuç vardır, hangisinde amaç sonuç vardır gibi sorularla karşımıza geliyordu. Şimdi bunu birazcık daha şekillendirdiler. Adına yeni nesil dedik. Aslında korkulacak bir şey yok. Doğrudan metni okuduğumuzda bu iki parçanın genellikle sevgili arkadaşlar birbiriyle olan ilişkisinin amaç sonuç, neden sonuç gibi yargılarla bağlı olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Şimdi burada yapmamız gereken şey birinci metni okuyup daha sonrasında hemen ikinci metinle buna karşılık vermek gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bakalım ne diyor? Aynılık mı farklılık mı esas? Çünkü bakın şıklarda hep aynı diyor, farklı diyor. Doğrudan elemek için metin nedir ona bakmamız gerekiyor. Plastik poşetlerin kanserojen madde taşıması insan sağlığını, doğayı tehdit ediyor. Bu yüzden insanların birçoğu artık alışverişte file ya da kese kağıdı tercih ediyor. Hmm, doğayı tehdit etmek, çevre kirliliği ile alakalı bir şey sevgili arkadaşlar. Bunun da bir çözümü bulunmuş. Bodrum Körfezi'ni çöplerden arındıran kampanyası başlatan entel amca ve teyzeler topladıkları çöpleri Torosların arka yakasına taşıyıp döktüler. Vay vay vay. Bir yerden al bir yere koy. Güzel. Bu olayın sosyal medyada hızla yayılması birbirinden ilginç ve bir o kadar da komik yorumların yapılmasına sebep oldu. E doğru. Yani bir yeri temizlerken öteki yeri kirlettiler. Şimdi burada önce o zaman eliyorum. Konu ne arkadaşlar? Aynı konu. İkisi de ne? Çevre temizliği. Değil mi? Çevre temizliği, çevre kirliliği. Bunlarla alakalı. Çünkü birileri orayı temizlemek için file ya da kese kağıdı kullanıyor ki doğayı kirletmiyor. Temiz kalıyor. Öteki de oradan alıp oraya götürüyor. İlginç ama o yapıyor. Dolayısıyla burada konu bir kere aynı. O zaman aynı konu olmayanları hemen ne yapıyorum ben? Eliyorum arkadaşlar. Doğrudan eledim bakın. Şimdi aynı konuda birbiriyle çelişen iki duruma yer verilmiştir. Niye çelişsin ki? Kendilerince bir çözüm yöntemi bulmuş amcalarda. Bunun çelişme olarak adlandırabilir miyiz biz acaba? Bence adlandıramayız. Birbiriyle çelişen. İkisinde niyet halis çünkü ikisi de temizlemek istiyorlar. Yani bir tarafı kirletse bir tarafı temizlese bile temizlik var. Neticede çelişme ifadesi burada şıkkı öldürüyor. Aynı durum karşısında tutarlı ve tutarsız davranışlar. Tutarlı ve tutarsız. Hmm. Bu olabilir. Aynı durum karşısında ortaya konulan çözüm yolları karşılaştırılmıştır. Şimdi bak. Evet, çok güzel. Burada muhtemelen çok büyük derecede sazan öğrenciler burada atladılar. İddia ediyorum Aynı durum karşısında ortaya konulan çözüm yolları deyince şıkkı işaretleyip geçtiniz sevgili arkadaşlar. Ya da ya da tamamını okuduysanız, karşılaştırılmıştır diye okuduysanız çok da onun üzerine durmadınız. Karşılaştırma var mı, yok mu? Ondan sonra yani arkadan atlı gel koşturuyormuşçasına hemen diğer soruya geçeyim, bir an önce bitirmem lazım diyerekten koşturdunuz. Burayı çok düşünmeden geçtiniz bence. Sevgili arkadaşlar, burada çözüm yolları var. Doğru. Buraya hak veriyorum. Fakat karşılaştırma yok. Yani bu doğru, bu yanlış. Öteki doğru, öteki yanlış. Bu bundan daha iyi, bu bundan daha kötü gibi bir karşılaştırma söz konusu değil. O yüzden <clears throat> cevap ne oldu? C seçeneği oldu. Tutarlı, tutarsız. Kimine göre tutarlı, kimine göre tutarsız arkadaşlar. İkisinde amcalarınki tutarsız. Diğeri temizliyor, diğeri ne yapıyor? Kirletiyor yani. Bu anlamda diğeri daha kalıcı olduğu için tutarlı diyorsunuz. Yani en azından temizlikle ilişkili yani. Cevap olarak ne oldu? C seçeneği çıktı arkadaşlar. Devam. <clears throat> Yine iki numaralı cümlenin farklı örnekleriyle alakalı. Şimdi burada sana şunu soruyor. iki numaralı cümleyle ilgili olarak hangisi söylenebilir diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi burada insan konuşurken, yazarken duygu ve düşüncelerini ifade edecek en doğru sözcükleri bulma çabası gütmeli. Anlatmak istediklerini dilin yerleşik kurallarına, yalınlığa dikkat ederek aktarma bilinci taşımalıdır. Ah nerede? Hele günümüzde sosyal medyada, günümüzde televizyonlarda nerede? Yani doğru ve düzgün konuşalım diyor. Eksiksiz konuşalım diyor. Fazlalıklara gerek yok diyor. İkinci cümle ne diyor? İnsan düşüncelerini kaleme hal alırken karşısındakini, okuru düşünmeli, ona göre hareket etmeli, konuşmasını ve yazısını hedefine ulaştıracak, amacına vardıracak noktalara dikkat etmelidir. Şimdi mesela ben bu cümleyi okuduğumda hemen anlatım bozuklukları alışkanlık artık yani. Anlatım bozuklukları dikkatimi çekti. Hedefine ulaştıracak, amacına vardıracak. Kaleme alırken karşısındakini okuru. Karşısındaki zaten ne? Okur. Gereksiz sözcükler hemen dikkatimi çekiyor. Yani e bu yazıysa zaten kalem alıyorsa düşüncesini, konuşmasını niye ifadesini ekliyorsun buraya? Mesela konuşması ne demek? Yani burada kalem alıyor çünkü yazı var. Baktığımda hemen özellikle üzerini çizdiklerim gereksiz sözcükler. Yukarıda ne demişti? Her şeyi yerli yerinde kullan kardeşim. Eksiksiz kullan, doğru aktar, fazlalığa gerek yok. Yerleşik kurallara uy demişti. İkinci de ne yaptı? Uymadı. O zaman <clears throat> o zaman cevap ne olur? Birinci cümlede ifade edilen konuyla ilgili yanlış örneklerden söz edilmiştir diyor.
Birinci cümlede anlatılanın olumsuz sonuçlarına yer verilmiştir. Birinci cümlede değinilen tutuma uyulmaz zorunluluğuna değinilme, değinilmektedir. Birinci cümlede ortaya konan yargının herkes için geçerli olduğu ifade edilmektedir. Aslında hemencecik cevabımız ne yaptı arkadaşlar? Çıktı. Ne yaptı? Yukarıda bir şeyler söyledi. Yukarıda bir şeyler söyledi. Sonra gitti anlatım ilkeleriyle çelişen bir yanlışlığa düşülmektedir. Bir şeyi savundu. Sonra kendisi bunun örneğini yanlış verdi. Cevap seçeneğimiz ne oldu? A seçeneği oldu. Hocam E seçeneği olmaz mıydı diye bir soru gelebilir arkadaşlar. Birinci cümlede ortaya konan yargının herkes için geçerli olduğunu, yani burada herkesi bana örneklendirmesi gerekiyordu. Hocam ama insan demiş. E, yukarıda da insan diyor zaten. Genel anlamda bir genellik var burada. Genelleme var. Herkes için geçerli olduğu açıklanmaktadır ifadesi neyle açıklamış diye sorarım o zaman ben. Herkes için olan kısmını neye göre açıklamış? Yani birden ikincinin ne farkı var diye hemen insanın aklına bir soru geliyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla herkes için geçerli olduğu açıklanmaktadır ifadesi burada eksik kalıyor. Açıklama yok. Ya deseydi ki doktor, mühendis, işçisi, memuru ayırt etmeksizin herkes uymalı falan şeklinde getirseydi, nedenini niçinini koysaydı o zaman olabilirdi arkadaşlar. Doğruca söyleyelim. Bu anlamda ifade edelim. A seçeneğimiz doğru dedik. Geçtik. Sıralama sorusu sevgili arkadaşlar. Size burada ne yapıyor? Bir cümle oluşturmanız isteniyor. Şimdi bu cümle oluştururken en temel şey neydi? Nasıl yapıyorduk? Şöyle yapıyorduk. Giriş cümlesini tespit et, sonuç cümlesini tespit et, arayı doldur. Giriş cümlesini tespit et, sonuç cümle. E bu zaten bir cümle. O zaman tamam. O zaman yapmam gereken şey bu cümlenin içinde ne var? Yüklem hangisi olabilir? Sonu yüklem olmuyor. Bir, fark etmesi neredeyse olanaksızdır. Dır dili getirdim ben. Buraya getirdiğim için yüklem burası olabilir. Din, bunlar çıkmaz. Dolayısıyla o zaman yüklemim ne arkadaşım? bir. Peki bunun başlangıç, giriş kısmı ne olabilir? Üne sana tanınmamıştan geldiğinden, kim geldiğinden bilmiyorum. Ortaya konamadığından ki bu iki alan hangi iki alan bilmiyorum. Bir sanatçının üne kavuşmasını, bir sanatçının üne kavuşmasını olabilir. Üne kavuşmasını fark etmesi. Bak bu ikisi de birbiriyle bağlı. İlginç bir şekilde olmuş. Normalde bu ikisinin birbiriyle hemen arka arkaya gelmesi gerekiyordu. Demek ki araya bir de girdi yapmışlar sevgili arkadaşlar. O zaman ne olacak? Bir sanatçının üne kavuşmasını, üne sana tanınmamışlıktan geldiğinden, bu iki alanın çizgisi kesin olarak ortaya konamadığından fark etmesi neredeyse olanaksızdır. Niçin fark etmesinin olanaksızlığını da araya nedenlerini de koymuş sevgili arkadaşlar. Böyle yaptığımda, böyle yaptığımda o zaman nasıl bir sıralama yaptık? beş, iki, dört, sonra üç, sonra bir. beş, iki, dört, üç, bir oldu. Bu şekilde sıralamamız. O zaman beş, iki, dört, üç, birde cevabı ne sordu bana? Baştan üçüncüyü sordu. Hiç acele etmiyorum bak, fark etmiyorsanız yavaş yavaş fark ediyorsanız cevabı ne oldu? D seçeneği oldu arkadaşlar. Şimdi burada D çıktı. Başka alternatif çıkabilir mi? Hocam şu üçlüyü biz alıp başa koysak ne olur acaba? iki, dört, üç, beş, bir şeklinde yapsak o zaman ne olur? Bakalım, deneyelim. iki. Üne sana tanınmamışlıktan geldiğinden ortaya bu iki alanın çizgisi kesin olarak ortaya konamadığından bir sanatçının üne kavuşmasını fark etmesi neredeyse olanaksızdır ifadesi eksik kalıyor ama bence biraz eksik düşünülmüş bir soru. Biraz daha düzeltilebilirmiş. Bu yönüyle sevgili arkadaşlar cevap ilk yaptığım seçenek diyorum. Şıkkımı değiştirmiyorum. D seçeneği olarak veriyorum arkadaşlar. Baştan üçü sordu bana. Evet, hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır dedi. Hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır diye sordu. Ne yapıyorduk? Burada konudan bağımsız, konuyla ilgisiz, konunun başka bir yönüne değinen sözcüğü bulup çıkarıyorduk. Ne gerek vardı kardeşim? Niye bunu söyledin ki şimdi? Sorduk mu sana diyorduk doğrudan ve cevabını buna göre veriyorduk arkadaşlar. Konu konu gidelim. Sanırım o yıl okul açılalı birkaç hafta olmamıştı. Bana anısından bahsedecek. Anneme bir nazla bezden bir çanta diktirdim. Oo iyi. Babamın cebinden gizlice bir kalem alıp yeni çantamın içine koydum. Bak gizlice bir de yani alıp koydu. Bu kalem babamın değer verdiği mürekkepli bir metal kalemdi. E sonraki gün çantamı kaptığım gibi e, ne oldu? E, kalemin değerinden, mürekkepli olduğundan, metal olduğundan bana ne dedik. Çünkü met, olay devam ediyor. Bakın dikkat edin. Eğer bundan sonra kalemle alakalı bir şey devam etseydi o zaman bak bana metni sırf kalem anlatmak için yazmış biliyor musun falan derdim ve bu yönüyle devam ederdim arkadaşlar. Ama burada bir olay akışı var. Olay akışının içine bir girdi yapmış. Kalem de çok değerliydi falan diye. O yüzden cevap ne olmalı? dört olmalı. Sağlamasını yapalım. Devam edelim. Sonraki gün çantamı kaptığım gibi okula giden çocukların arasına karıştım. Bir süre yürüdükten sonra kendimi bizim köyün çocuklarıyla başka bir köyde köyün Aksıvalı okulunun kapısında buldum. Vay, okula gitmiş çocuk. Gördüğünüz gibi anıdan bahsetti arkadaşlar. Bu anının arasına bir de kalemin değerinden bahsetti. O zaman konu farklı olduğu için cevap dört dediniz.
Paragraf oluşturulacak olsa hangi cümle dışarıda kalır? Az önceki sorunun farklı bir versiyonu, fark etmez. Her konu neden bahsediyor? Her cümle hangi konudan bahsediyor diyeceksiniz. Ona göre yapacaksınız. Ezilme işlemi yapılırken hafif su katılır. Ebru yapımında toprak boyalar kullanılır. Elde edilen çamur kıvamındaki boyaya sığır ödü eklenir. Değişik renkteki toprak boyalar ayrı ayrı iki cam veya seramik arasında iyice ezilir. Boyanın öd asitiyle pişmesi için karışım on beş gün veya bir ay kadar bekletilir. Son yıllarda klasik süsleme sanatlarının Ebru'ya sanatsever. Şimdi şuradan buraya kadar geldiniz. Acaba ne çıkacak diye beklediniz. Ebru ile alakalı sevgili arkadaşlar, Ebru'nun yapım aşamasıyla alakalı size bir şeyler söyledi. Ama burada da Ebru'yu dedi sevgili arkadaşlar. Ebru yapımındaki toprağın daha doğrusu yaşam, yapım aşaması vardı. Burada Ebru'ya gösterilen ilgi var. Dolayısıyla konudan bağımsız bana ne ilgiden diyebilirsiniz. Sorduk mu kardeşim bu ilgiyi diyebilirsiniz. Cevap ne oldu? altı oldu sevgili arkadaşlar. Bunu da böylelikle yaptık. Bir başka soru tipi daha sevgili arkadaşlar. Aynı mantıkla kurabileceğimiz, bütün bunların tanıklığı istenir sürekli ondan. Kimden? Özneyi bulmam lazım. Bir de tanıklık kelimesine dikkat ediyoruz sevgili arkadaşlar. Gazetecinin anlatıldığı bu paragrafta bir gazete fotoğrafçısını en iyi tanımlayan sözcük bence sıçramadır. Gece gündüz demeden yirmi dört saat boyunca çağrılar alır gazete fotoğrafçısı. Uykusundan uyandırılır, yemeğinden kaldırılır, tatilinden geri döndürülür. Bir yangın çıkmıştır, bir uçak inecektir, bir tören kıtası denetlenecektir, bir ödül verilecektir sporcuya. Bütün bunların tanıklığı, bak nasıl çıktı, bütün bunların tanıklığı istenir ondan. Evet, burası çok mantıklı geldi. Mekandan mekana, zamandan başka bir zamana sıçrar durur sürekli. Her sıçrayışında izler bırakır. O yüzden bakın sıçramak, her sıçrayış. Bu ikisi arasını açamam. Ve şundan önce de olaylar vardı. Cevap ne olacak o zaman? Burası. Neyi sordu bana ama soruyu bir daha okuyacağım. Numaralanmış yerlerden hangisine diye sordu. Çünkü burada hangisinden sonra, hangisinden önce diye de sorabilirdi. Burayı bir daha okudum ben. Hangisine diye sorduğu için nereye getirdim? beşe getirdim. Cevabım ne oldu? C seçeneği olmuş oldu. Böylelikle sevgili arkadaşlar, bütün bunların tanıklığı istenir. Neyinmiş? İşte şurada yapılan olayların tanıklığı istendiği için koşturuyormuş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Son sorumuz kesin olarak çıkarılabilecek yargı sorusu sevgili arkadaşlar. Kesin olarak çıkarılabilecek yargı sorularında yapmam gereken şey hiçbir zaman kendi duygu ve düşüncemi katmayacağım. Katmamaktır. Cümle düzgün olsun, katmamaktır. Dolayısıyla arkadaşlar burada ne veriliyorsa, şurada ne veriliyorsa onunla ben sorumu çözeceğim. Daha çok şiirleri ve oyunlarıyla tanınan Ercüment Behzat Lav, Ankara Radyosu'nda spikerlik yaparken kullandığı temiz Türkçe ile akıllarda kalmış, alıngan ve titiz kişiliği yüzünden girdiği hiçbir işte uzun süre çalışamamıştır. Sanat yaşamına şiir ve oyun yazarak başlamıştır. Nerede geçti? Geçmedi. Sanat yaşamına başlamak diye bir şey Geçmedi. Dolayısıyla geçtik. Sanat yaşadığı dönemde Türkçeyi en iyi kullanan. Hadi nerede geçti en iyi? İyi kullanıyormuş doğru ama en iyi bilmiyorum. Karakter özellikleri yazın yaşamını olumsuz yönde etkilemiştir. Yazın yaşamını mı olumsuz yönde etkilemiş? Yoksa şurada hiçbir işte dediği için bak işte sazanlık yapıp atlayabilirsiniz. Yoksa iş hayatını mı arkadaşlar? Yazın yaşamı mı? İş hayatı mı? Dolayısıyla ne oldu bak hemen atlama. Ne olur dikkatli oku. Yazın yaşamını olumsuz yönde etkilemiştir. Bir olumsuzluk var ama bu iş hayatına dair bir olumsuzluk. C seçeneğini işaretleyenler yandınız. Birden çok yazın dalına ilgi duyarak bu alanlarda ürünler ortaya koymuştur. Bunu sordu. Daha çok şiirleri ve oyunları varmış. Birden çok yazın dalına ilgi duymuş ve bu alanda ürün koymuş. Şiir oyunu varmış neticede. Dolayısıyla cevap D seçeneği olmalı. Geçimini sağlamak için aynı zamanda birden fazla işte çalışmıştır. Bilmiyoruz ki birden fazla işte çalıştığını. Bu neyi? Sadece orada çalışıyormuş. Ha, aynı zamanda bir de yazarlık yapıyormuş hocam. O da bir iş değil mi? Onu karıştırma. Hobi ile iş ayrı meslekler, ayrı şeyler, ayrı kavramlar sevgili arkadaşlar. Geçimini sağlamak için aynı zamanda birden fazla işten çalışmıştır ifadesi yanlış bir ifadedir. Burada sadece e, Ankara Radyosu'nda spikerlik yaptığından bahsediliyor. Evet, yine e, soruları çözdük. on soruyu yirmi dakika gibi bir zamanda çözdük ama anlaşılacağını umuyorum sevgili arkadaşlar. Başka bir soru çözümünde tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakınız. İyi günler diliyorum.